Finike'de yıllardır atıl olan okul, Büyükşehir Belediyesi ekiplerimiz tarafından bakım ve onarımı yapılarak eğitim öğretime kazandırılmıştı. Şimdi ise bahçesine spor ve oyun aletlerinin kurulumunu yaptık.
Finike ilçemizde Gökbük Mahallesi'ndeyiz. Okulumuz bin dokuz yüz elli yıllardan kalma ama bu zamana kadar atıl bir durumdaydı. Bu sene içerisinde okulumuzun gerekli bakım onarımını yaparak eğitim öğretime açılmasında destekte bulundu. Doğal olarak okul açıldıktan sonra gerek çocuklarımızın gerekse mahalle halkımızın talepleri doğrultusunda çocuklarımızın ve halkımızın kullanabilmesi için hem çocuk oyun alan grubunu hem de e, vatandaşlarımızın jimnastik ve spor aletlerine yararlanması için okul bahçemizde bunun kurulumunu gerçekleştiriyoruz.
Okulumuzun bütün tadilatını Büyükşehir Belediyesi olarak üstlendiler. Köy okulumuzu yeniden eğitim ve öğretime açtılar.
Muhittin Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bizi hiç kırmadı. Her istediğimizi yerli yerine getirdi. Yıllardır kapalı olan okulumuz açıldı görüldüğü gibi. Çocuk parkı istedik. Allah razı olsun. Onu da yaptırıyor.
Muhittin amca, park için teşekkürler.